Üniteye ilişkin temel kavramlar. 1. İzmir Suikastı. 1926'da Kemal'e İzmir ziyareti sırasında düzenlenen suikast girişimi. 2. 9'unda Kemal'in yayımladığı Halk Fırkası programının ilkelerini oluşturan esaslar. 3. Şeyh Said İsyanı. 1925'te ortaya çıkan laik cumhuriyet rejimine karşı ilk ayaklanma. 4. Takrir Sükun Kanunu. Şeyh Said İsyanı sonrasında çıkarılan ve 4 yıl yürürlükte kalan sıkıyönetim yasası. 5. Menemen Kubilay Olayı. Laik Cumhuriyet rejimine yönelik 1930 tarihli ikinci isyan. 6. Divan-ı Harp. Menemen Olayı sanıklarının yargılandığı mahkemeler. 7. İstiklal Mahkemeleri. Milli Mücadele ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında faaliyet gösteren özel mahkemeler. 8. Bursa Olayı. 1933'te Bursa'da ezanın Türkçe okunmasına karşı yapılan protesto. 9. Nesturi İsyanı. 1924'te İngiltere'nin kışkırtmaları sonucunda Hakkari'de Nesturilerin başlattığı isyan. 10. Liberalizm. Bireylere inanç, vicdan ve düşünce özgürlüğü tanıyan ekonomik ve siyasi görüş. Sorular ve cevaplar. 1. İzmir Suikastı ne zaman gerçekleşmiştir? 1926'da gerçekleşmiştir. 2. Halk Fırkası programının ilkelerini oluşturan kavram nedir? 9'umdedir. 3. Laik Cumhuriyet rejimine karşı ilk isyan hangi olaydır? Şeyh Said İsyanı'dır. 4. Takrir Sükun Kanunu ne zaman çıkarılmıştır? Şeyh Said İsyanı sonrasında çıkarılmıştır. 5. 1930 yılında laik Cumhuriyet rejimine yönelik ikinci isyan hangisidir? Menemen Kubilay olayıdır. 6. Menemen olayı sanıkları hangi mahkemede yargılanmıştır? Divan-ı Harp'te yargılanmıştır. 7. Milli Mücadele ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında faaliyet gösteren özel mahkemeler nelerdir? İstiklal Mahkemeleridir. 8. Ezanın Türkçe okunmasına karşı yapılan protesto hangi olaydır? Bursa olayıdır. 9. Hakkari'de Nesturilerin başlattığı isyan ne zaman olmuştur? 1924 yılında olmuştur. 10. Bireylere inanç, vicdan ve düşünce özgürlüğü tanıyan ekonomik ve siyasi görüş nedir? Liberalizmdir.